Group by'dan önce yazıyoruz. Şu bir boşluk bırakalım. Şimdi çalıştıralım. Bakın burada hata vermesine rağmen işte S Q L Server'ın bir şeyi, eksikliği. Şunu çalıştıralım mesela. Ne diyor? Bir hata verdi. Bakalım. From orders where year order date. Diyor ki sen burada bir şey zaten altın altını çizmişti. Normalde S Q L Server bazı doğru şeylere de hata veriyor da ben hemen atladım işte S Q L'in hatası, eksikliği falan diye de halbuki benim eksikliğim var burada. Eşittir. Kriteri yazmayı unutmuşum. Year order date demişim ama hani kriterimiz ne ki? Onu belirtmedik. bin dokuz yüz doksan yedi idi kriter. Şimdi çalıştıralım. Evet. Alfkı bin dokuz yüz doksan yedi yılında üç tane sipariş verilmiş buna. Buna iki tane. Bu şekilde devam ediyor. Geçelim. Kategorilerdeki stok miktarları diyelim. Stok miktarlarını nereden bakıyorduk? Ürünlerden. Çağıralım ürünü. From products seçip çalıştıralım. Şimdi benden ne istiyor? Kategori I D'yi. Bunu istiyor. Buradaki neyi istiyor? Stok miktarlarını. Yani kategori I D bir otuz dokuz. Tabi bunları hep toplayacak. Bu da bir çünkü. otuz dokuzda on yediyi toplayacak mesela. Hemen yazalım biz. Select from products. Ne diyeceğiz? Group by. Neye göre? Kategori I D'ye göre gruplandır. Gelip burayı da yazalım. Kategori I D virgül count'u da yazdık. Şimdi bir çalıştıralım. Direkt bunların sayısını yazdı. Ama benden neyi istiyordu? Stok miktarlarını istiyor. Şurayı siliyorum. Units in stock diyorum. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi işte bir numaralı kategoride on iki tane stok varmış. ikide on iki tane. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi başka bir soru gelsin bu sefer. Biraz daha değişik. Şöyle bir soru olsun. <coughs> Affedersiniz. Siparişlerden ne kadar kazanılmış desin bu soruda. Şimdi siparişimiz neydi? Orders'tı. Ama burada şöyle bir tablo da var. Order Details. Burada bunu kullanalım. Seçelim. Order Details. Çalıştıralım.
Farkındaysanız kazancı şu ikisinden belirliyoruz. Belirliyoruz. Şuradan şeyi açayım hemen. Quantity, miktar. Yani şöyle gelelim aşağı. Şimdi diyor ki senin ürünlerin var ama bunların fiyatı on dört milyon mesela. Ama bu üründen diyor on iki tane var. E böyle olduğu zaman bunun kazancı ne olacak? Sadece bu ürün için on dört çarpı on iki olacak. Benden bunun hepsini istiyor. O zaman ne yapacağım? Şu şekilde davranacağım. From order details diyeceğim. Ya da önce gruplandırayım. Group by neye göre yapalım? I D'ye göre olsun. Order I D olsun. Hani şu şekilde gitsin sırayla. Gelelim şuraya yazalım. Order, pardon. Order I D virgül. İşte buraya yazacağım şey önemli. Diyor ki ne kadar kazanılmış? Toplam ne kadar kazanılmış diyor. Hemen sum aklımıza geliyor. Sum'ı yazdık. İşte içine ne yazacağımız önemli. Az önce söylediğim gibi unit price çarpı quantity. Çalıştıralım. İşte gördüğünüz gibi on bin iki yüz kırk sekiz numaralı işte siparişten dört yüz kırk milyon kazanılmış. Bu şekilde devam ediyor. Ben hemen bunu ne yapıyorum? Şuna bakın. Ya da şöyle direkt önce şeyini söyleyeyim. Kötü yolu söyleyeyim. Diyelim ki ben bunu büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralandırmak istiyorum. Ne yapıyordum? Order by sum diyordum. Şu kısımdaki yeri tekrar yazıyordum. Yazalım. Unit price çarpı quantity. Çalıştırıyorum. Geldi. Ne oldu? Küçükten büyüğe doğru gidiyor. Büyükten küçüğe doğru göstersin. İşte büyükten küçüğe en çok bu ürün kazandırmış falan. Sipariş kazandırmış. Ama ben diyorum ki tamam, buraya sum, sum, unit price, quantity bir kere yazdım. E, order by'da sürekli bunu uzun uzun yazacak mıyım? Hayır, yazmamıza gerek yok. Şu şekilde yapacağız. Hani biz isim veriyorduk hatırlarsanız. Sum'a da isim verelim. As hesap olsun. Sonra gelelim, gelelim. Order by'a sadece hesap yazalım. Ve direkt kısa yoldan işi bitirelim. Gördüğünüz gibi çıktı bu sefer yine. Geçelim. Son bir örneğimizi daha yapalım. Çalışanların kaçı bay, kaçı bayan, kaçı doktor. Çalışanları nereden bakıyorduk? Employees'tan bakıyorduk. Select from employees. Getirelim tabloyu gözümüzün önüne.
Şimdi bu kaçı bay, kaçı bayanın nereden bakabiliriz? Şuraya bir bakalım. Title of Courtesy, yani ünvan kısmından bakabiliriz aslında. Yazalım hemen. Select from employees group by title of courtesy diyorum. Virgül count'umu da yazdım. Çalıştıralım. Bir tane doktor var diyor. İki tane bay var. Şey, üç tane bay var. Dört tane bayan var. Bunu biz hatırlarsınız şey yapmıştık. Sayın diye yapmıştık case yapısında. Bir tane de bundan var. Gördüğünüz gibi group by'da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz şu ana kadar ne gördük? Baştan bir şey yapalım. Ders bitir. Hatta en alta yazayım şöyle. Şu ana kadar gördüklerimiz, önce select yapısını gördük. Artık bunu ezberledik. Select, kolon adı diyorduk. From tablo adı. Bunu geçelim. Sonra where kriter yapısını gördük. Ne yapıyorduk? Select yıldız from orders. Şöyle aşağıya ineyim. From orders where işte kategori I D falan. Tabii şu an hızlı hızlı yazıyorum. Hiç dikkat etmiyorum. Kategori I D eşittir üç olanları göster diyordum. Bu şekilde bir yazımı vardı. Where'den sonra like'ı işlemiştik. Like'da şunu kopyalayayım hemen. Where'den sonra yazıyorduk like'ı ve mesela şey diyorduk yani ilk harfi belirsiz olsun, alt çizgi, ikinci harfi R olsun, sonrası umurumda değil. Bu şekilde bambaşka bir kriter belirliyorduk. Daha ayrıntılı bir kriter. Ondan sonra aggregate fonksiyonları gördük. Neydi bunlar? Count, e, sum, A V G, max, min. Bunların yazım şekli nasıldı? Select'ten hemen sonra. Select, min, işte unit price. En düşük fiyat. Bu da aynı şekilde. Min de aynı şekilde. Şey, max da aynı şekilde. A V G de aynı şekilde zaten. Buraya A V G yazdığımız zaman ortalamalarını alıyor fiyatların. Sum ne yapıyordu? Bu örneklerde yeterince gördük group by'da. Direkt topluyordu oradaki her şeyi. Count ne yapıyordu? Direkt satırı yazıyordu. Mesela Hatta bir örnek yapayım şuraya. Select count from orders. Çalıştıralım. sekiz yüz otuz tane sütun var diyor. Bize bütün sütunları getiriyor karşımıza. Aggregate'den sonra ne gördük? Case yapısını gördük. Hatırlarsanız şey yapmıştık. Ünvan yapmıştık. İşte when eğer D R ise ondan sonra artık bundan sonra yani bunu by yap demiştik. Bu şekilde bir yazımı vardı. Bunu da geçelim. Ondan sonra order by'ı görmüştük. Sıralamak. Ne yapıyorduk? Bir A S C vardı. Varsayılan olarak geliyordu zaten. Bir de desc vardı. Büyükten küçüğe sıralıyordu. Order by'ın tek görevi sıralamaktı. İşte select e, yıldız from products order by neleri sıralasın? Unit price'ları. Seçelim. İşte gördüğünüz gibi küçükten büyüğe doğru sıraladı. Sonra neyi gördük? Bu dersimizde gördük hatta bunu. Group by. Group by tek grup group by'ı tekrar yazmıyorum. Zaten burada gösterdik. Sorguları gruplamaya yardımcı oluyor. E bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.